Hemen başlayabilir miyiz? Yani en erken ne zaman olur?
Tabii hemen başlayabiliriz yenge, ayıp ettin. Yalnız önden biraz avans almam gerekiyor. Biraz atarsanız iyi olur.
Avansı kartla çekebiliriz değil mi?
Tabii, ne demek?
Şuradan.
Şifre girer misiniz?
Tabii.
Yetersiz bakiye çıktı yalnız.
Aa, nasıl olur?
Bilmiyorum.
Bankada bir sorun olabilir mi? Yani imkansız böyle bir şey. Bir de öteki kartla deneyebilir miyiz?
Tabii. Şifreyi girer misiniz? Bu da yetersiz maalesef.
Arkadaşlar, hemen canınızı sıkmayın. Tadilat olayını bir süreliğine erteledik.
Biliyordum ben ya.
Of ya.
Yani kısacası sizin için de sakıncası yoksa bir süre daha beraberiz.
Şefim, ne sakıncası olabilir ki?
Ya bu haber sizi bizden daha çok üzmüş gibi şefim. Yani bizden sıkıldınız mı?
Yok canım, hayır hayır. Benim kafamda başka şeyler var. Yok hayır, öyle bir şey yok.
Neredesin baba ya? Neredesin?
Yasemin. Yasemin. Bana bak. Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Daraldım biraz.
Ben çok üzdüm değil mi seni? Bak. Yasemin. Tamam, seni zorlamak istemiyorum. Ama artık dayanamıyorum. Senin bu güzel gözlerin içine benden başka kimse bakmasın istiyorum.
Senden başka kimse zaten bana böyle bakamaz ki. Baksa da ben görmem zaten.
Ağlama. Bak dayanamam.
Ben seni hiç üzmem ki.
Beni üzen sen değilsin zaten Selçuk.
Kim ne yaptı o zaman Yasemin?
Babam. Babama ulaşamıyorum.
Yurt dışına çıkmıştır. Yani hep söylüyordun yurt dışına çıktığı zaman bazen ulaşamıyorum diye. Yani yine öyle olmuştur.
Haklısın ama bu sefer içimde bir sıkıntı var.
Sen kendini hiç üzme, olur mu? Hep iyi düşün. Lütfen.
Her şey yolunda.